Öncelikle binaların yıkılması zeminin yapısına bağlı. O bölgeler bildiğimiz kadarıyla sulak alanlar. Sulak alanlarda zemin sıvılaşması dediğimiz bir şey var, yapı var. Zemin sıvılaşmasının olduğu yerlerde depremin de şekline göre eğer yukarıdan aşağı bir atak olursa binaların kesinlikle en az bir katı çöküyor. Yer altına iniyor ve bütün bina bu çöküntü üzerine yıkılmış oluyor. Ya da deprem yanal etki yaratan bir şeyse, hareketlenme varsa o binalarda sağa ya da sola bir şekilde yıkılıyorlar. Bu nedenle yani biz inşaat mühendisleri olarak bu tür zemin sıvılaşmasının olduğu yerlerde bu binaları sağlıklı bir şekilde yapacak bilgi birikimine sahibiz, tecrübeye sahibiz. Ancak bu şeyin teknik yapı uygulandığında daire maliyetleri çok artacağı için genelde müteahhitler bu kurallara uymuyorlar. Ve kurallara uymadıkları gibi kuralların uyulmasını sağlayacak kurum ve kuruluşlar da bu konuda gerekli tavrı göstermediği için binaların bugünkü durumuyla karşılaşmak kaçınılmaz oluyor. O nedenle bir kere öncelikle sulak alanlarda, zemin sıvılaşmasının olduğu yerlerde her zaman söylediğimiz gibi iki kattan daha yüksek imar verilmemesi lazım. Yapılaşmaya izin verilmemesi lazım. Ancak rant üzerine kurulu bir ekonomi olunca iki katlı yere de 7 kat, 8 kat ruhsatlar veriliyor. Ve tabii ruhsat verilince bu tür 7-8 katlı, hatta daha çok katlı binada yapıldığında işte 6,5-7 şiddetindeki depremde de yıkımların olması kaçınılmaz oluyor. Bizim demiryolunun altındaki alanın tamamı zemin sıvılaşması dediğimiz bir toprak var. Geçmişte sizler hatırlar mısınız bilmem. Ticaret Odası otelinin bodrumunda sürekli su birikintisi olur. Dışarıda bir tane pancar motor. O Ticaret Odası otelinin bodrumundan sürekli yaz, kış su atılırdı. Neden? Çünkü 3 metrede su var. Geçmişte 3 metrede su vardı. Şimdi 6 metrede su var. Böyle yerlerde iki kattan daha yüksek yapılaşmaya kesinlikle izin verilmemesi lazım. Ama şu anda bakıyoruz ki işte şu mevcut hayvan pazarının karşısında, ovanın ortasında 8 katlı bir bina yapıldı.
Yine Hürriyet Caddesi üzerinde bu zemin sıvılaşmasının olduğu yerde 7 katlı öğrenci yurtlarının yapılmasına izin verildi. Bütün belediye başkanları, 45 yıllık meslek hayatım boyunca bütün belediye başkanlarını bu konuda uyardım. Sizden rica ediyorum, Aşağı Nazilli'de iki kattan daha yüksek binalara ruhsat vermeyin. Bu bir cinayettir diye söyledim. Ama rant üzerine bu meslek icra edildiği için oraları şu anda 7 katlı, 5 katlı, çok katlı binaların yapılmasına izin veriliyor, imar veriliyor, ruhsat veriliyor, iskan ruhsatı veriliyor. Öyle yani Nazilli'de de biz bu depremdeki yıkımın çok daha büyüğünü yaşarız diye düşünüyorum. Çünkü 45 yılda bu Nazilli'de nasıl inşaat yapıldığını gözümle gördüm. Gözümle gördüm. Yani bırakın bu sulak alanlarda inşaat yapmayı, sağlıklı zeminlerde bile şu anda yine 6,5-7 şiddette bir deprem yaşadığımızda diyelim ki Kuyucak'la Sultanhisar arasında herhangi bir merkezde böyle bir deprem oldu. İnanın bana, yani insanları korkutmak istemiyorum. Ama uyarmak istiyorum tedbirlerini almaları için. Ordu Caddesi'nin %90'ının yıkılacağını iddia edebilirim. %90'ını. Yani Ordu Caddesi'nde 100 bina varsa bunun 10 tanesi ayakta kalır.
Öncelikle NAMDER olarak, Nazilli Müteahhitler Birliği olarak İzmir'deki vatandaşlarımızın yaşadığı bu acıda hep birlikte biz de bu acıyı çekiyoruz. Cenab-ı Allah hiç kimseye bu acıyı yaşatmasın. Biz müteahhitler olarak sürekli dile getirmek istediğimiz bu. Müteahhit var, müteahhitçik var. Şimdi önüne gelen bu işe giriştiği için ve yasalarımız da her şeyi illegale çevirdiğinden dolayı kimse denetleme, yapı kullanma vesairesini bırakmış, sadece inşaatın kağıt parçalarını soruyorlar. Bu inşaatın şu ruhsatı böyle, bu ruhsatı böyle deyip bunları el altından illegal çok rahatlıkla döndürebiliyorlar. Ama bizim sürekli daha önce de anlatmak istediğimiz şu. Müteahhitlik yapmak isteyen arkadaşlar önce kendileri oturuyormuş gibi yapmalılar. Bir şeyleri yaparken göz önüne koyduklarında kendi çoluk çocuğun bu evde yaşadığını, yaşayacağı şekilde tasarlamaları lazım. Ama maalesef bizim müteahhit dediğimiz arkadaşlar bütün amaçları para kazanmak olduğu için bazı şeylerde Sayın Başkan Yardımcısının dediği gibi 10 santimlik çiroz koyulması gerekirken 30 santim çiroz koyuyor. Bazı şeylerden çok fazlasıyla çalıyorlar. Çaldıklarındaki manzara da bugün karşımızda bunlar. Biz de diyoruz ki Cenab-ı Allah bu acıyı bir daha yaşatmasın ama bu saatten sonra devlet kurumları Bazı şeyleri gerçekten incelesin. Şimdi biz müteahhit olarak 5 yıl sorumluyuz bir inşaattan. Ama yapı denetim 15 yıl sorumlu. 15 yıl sorumlu olan yapı denetim eskiden illegal olarak o kadar çok şey dönüyordu ki yapı denetimde. Bunu ağza bile almak istemiyorum. Ama şimdi yeni biraz yasa çıktı. En azından biraz sıklaşma oldu. Bugün göz önüne aldığınızda bu deprem gece olmuş olsaydı bizim kaybımız ne kadar olurdu? İnsanlar önce bunu düşünecek. Şimdi Nazilli üzerine konuşursak Nazilli'de şu anda Cenab-ı Allah göstermesin bu deprem Nazilli'de yaşanmış olsa bir kere Oruç Caddesi diye bir yer kalmaz. Doktorlar Caddesi diye bir yer kalmaz. Hürriyet Caddesi diye bir yer kalmaz. Çünkü neden?
Atatürk yeri kalmaz.
Atatürk Caddesi diye bir yer kalmaz. Çünkü eski müteahhitlerin yaptığı deniz kumundan inşaat yapmışlar. Bazı arkadaşların yanına gidiyorum. Eski inşaatlara, binalarına bakıyorum. Arkadaş, şu elinizdeki kalem bu daha kalın ya koydu demirden. Çünkü insanlarda vicdan diye bir şey kalmamış. O yüzden de biz NAMDER olarak tekrar tekrar söylüyorum. Kendi yönetimim, kendi üyem. Allah'ım tekrar kimseye bu acıyı göstermesin. Arkadaşlar bu işi yapacaksa hakkını versin, hakkını istesin. Ben Nazilli Müteahhitler Derneği Başkanıyım. Yaklaşık 60 üyem var. Bu 60 üyemde gerçekten biz bu yola çıkarken yola çıkabileceğimiz, bu işin hakkını veren insanlarla yola çıkmak istedik. Nazilli'de 550 tane kayıtlı müteahhit var. Ona bakarsanız. Ama bu işin en büyük özelliği şu. İnsanlar müteahhitlikte çok büyük para var zannediyorlar. Evet, çalarsan var. Şimdi Nazilli, İzmir arası 1,5 saat bir mesafe. Bu 1,5 saat mesafede İzmir fay hattı. Nazilli de fay hattı. Ama bugün İzmir Bayrak'ta sahil kenarında gidin, insanlara 30 kat, 40 kat ruhsat veriyorlar. Fay hattı olan bir yere. Nazilli'de ben şu an yeni inşaata başlayacağım. Zemin etütünü yaptırdım. Zemin etütünü 12 metre aşağıya indiğim halde 1 gram su çıkmadı. Ama biz burada 9 katı zor yapıyoruz. Şimdi soruyorum. Vatandaşların hepsine soruyorum. Fay hattının üstünde olan bir yer. İşte canlı canlı gördünüz. Cenab-ı Allah kimseye göstermesin. O denizin taşması, o suların sokağa gitmesi. Böyle bir yerde nasıl 30 kat sen inşaat ruhsatı verebiliyorsun? Nazilli 1,5 saat uzaklıkta ve 12 metre aşağıda su çıkmıyor. Sen buraya 9 kat veriyorsun. Bu neye dayanıyor? Güç kimdeyse o istediği şekilde istediği her şeyi yaptırabiliyor.
Şimdi 30 kat bir yere veriyorsun, denizin üstünde ve fay hattının en tehlikeli olduğu yerde, ama diğer tarafta 12 metreden su çıkmıyor, 9 katı vermeye çalışıyorsun ama veremiyorsun. Şimdi bu konuda önce devletimizin bir kere şunu insanlara empoze etmesi lazım. Arkadaş, fay hattı. Sen bu 30 katı nasıl verdin buraya? Bunu bir sorması lazım. Bu 30 katı verirken sen kaç para para verdin belediye veya resmi kurumlara, rüşvet verdin. Direkt söylüyorum, rüşvet verdin. O yüzden de hani Nasrettin Hocam dediği gibi ye kürküm ye. Paranın, rüşvetin olduğu yerde 50 kat da yapabiliyorsun kardeşim. Ama lafa geldi mi İzmir fay hattı, İstanbul fay hattı, Ege bölgesi fay hattı. Şimdi sen Ege bölgesine 9 kat vermiyorsun fay hattı diye, ama Elinoğlu gidiyor İzmir'de denizin fay hattının ana göbeğine 30 kat dikiyor.
Öncelikle bizlere ve İzmir'deki bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Tabii ki büyük bir acı hepimiz için, Türkiye'miz için. Bunu sürekli yaşıyoruz yani. Bizim gerçi yeni yasaya göre müteahhitlerimiz biraz daha tabii eskiye rağmen dikkatliler. Neden derseniz mesela bugün C30 beton dökülüyor. Eskiden karma makinayla, ondan sonra sıradan çakılla, kumla, çimentoyla inşaat yapılıyordu. Sayın Başkan'ın dediği gibi kullanılan demir çok az, beton çok katkısız bir beton dökülüyordu. Maalesef şu anda çok çürük bina var. İzmir'de olsun, burada olsun, Türkiye'nin her yerinde var. Benim tek isteğim görevli insanlar, hükümet tarafından olsun, belediyeler tarafından olsun bu binaların bir an önce tespit edilip bu vatandaşların uyarılması ve bu binaların bir an önce ya yakılıp yeniden yapılması veyahut da bu binaların bir şekilde güçlendirilmesi. Ben bunu istiyorum.